Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve ashabihi ecma'in. Bismillah. Kad halet min qablikum sunenun fesiru fil ard fenzuru keyfe kâne âkibetul mükezzibîn. Hâzâ beyanun linnâs ve huden ve mev'izatun lil muttaqîn. Ve lâ tehinû ve lâ tahzenû ve entumul a'levne in kuntum mu'minin. Sadakallahul azim. Muhterem kardeşlerim, okumuş olduğum ayet-i kerimelerde Cenab-ı Hak sünnetullah kuralını açıklıyor. Sünnetullah. Yani biz sünnetullah var, bir de sünneti Resulullah var aleyhissalatü vesselam. Sünnetullah, Allahu Teala'nın yeryüzünde, kainatta koyduğu değişmez kurallar, şaşmaz kurallar. Bunlar bütün insanlık için hiç fark etmez, aynı. Mümin olsun, kafir olsun, münafık olsun, Müslüman olsun, Yahudi olsun, Hristiyan olsun, bu kurallar hiç kimse için şaşmaz ve değişmez kurallar. Çünkü Cenab-ı Hak buyuruyor, Bismillah, وَلَنْ تَجِدَ لِسُنَّتِ اللّٰهِ تَبْدِيلًا وَلَنْ تَجِدَ لِسُنَّتِ اللّٰهِ تَحْوِيلًا. Zamanı da değişmez, mekanı da değişmez, bunlar böyle. Kim bu kurallara uyarsa işi rast gider, selamet içerisinde olur, huzur içerisinde olur. Her kim olursa olsun da bu kurallara sırtını çevirir, bu kuralları görmezlikten gelirse Allah muhafaza perişan olur. İşte bu okuduğum ayet-i kerimelerde Cenab-ı Hak sünnetullah'ı anlatıyor. Bismillah. Kad halet min kablikum sünen. Sizden önce de sünen işte sünnetullah. Sizden önce de milletler geldi geçti, zaman geldi geçti, nice imparatorluklar kuruldu, medeniyetler kuruldu, yıkıldı. Bismillah. Ve tilkel eyyamu nudaviluha beynen nas. Biz bu iktidarı, gücü, kuvveti, e, zamanı insanlar arasında döndürür dururuz. Bakınız camimiz bir zamanlar kiliseydi, öyle değil mi hocam? Şimdi cami dönmüş duruyor.
Kad halet min kablikum sünenun fesiru fil ard fenzuru keyfe kâne âkıbetul mukezzibîn. Öyleyse yeryüzünde gezin ve doğru yapanların, yalancıların, hak uğrunda koşanların, batıl uğrunda koşanların akıbeti ne oldu görün, ders alın.
Yazı bana danışır.
Kur'an-ı Kerim'de birçok ayet-i kerimede yeryüzünde gezin buyuruyor. Yani gezin derken inceleyin. Çünkü yeryüzü tarihtir. Dağlar, taşlar tarihtir. Geçmişi okursunuz. Yani bir dağa, bir taşa baktığınız zaman binlerce, milyonlarca yıl geçmişi orada bulabilirsiniz. Uzmanlar öyle değil mi? Diyor ki şu taş bir milyonluk, bir milyon yıl önceli. Demek ki o bize bir milyon yıl öncesini eğer onunla konuşmasını bilirsek o bize milyonlarca yıl öncesini anlatır.
Evet.
Bu ayet-i kerimede de zaten kad halet ifadesini müfessirler anlatırken diyor ki yani bu kelime geçmişe delalet eder, şimdiye delalet eder ve geleceğe de delalet eder. Geçmişte de, gelecekte de hepsi hiç değişmez. Peki nedir? Hâzâ beyanun linnâs ve huden ve mev'izatun lil muttaqîn. Şu sözler bütün insanlık için beyandır. Ama müminler için de, müttakiler için de hüden ve mev'izatun diyor Cenab-ı Hak. Hidayet kaynağı ve öğüttür. Yani ilahi hakikatler, sünnetullah kuralları, hakikatler bütün insanlık için beyandır ama akıllı insan için, iman eden için hem beyandır, hem vaazdır, hem öğüttür. Yani ondan ders alır. Muhterem kardeşlerim, burada toplandık. bin dokuz yüz on dört, öyle değil mi? Çanakkale destanından önce, dört yıl önce burada bir destan yazmışız. Serhat şehirlerimiz. Serhat. Serhat ne demek? Yani buralara biz Anadolu'nun serhat şehirlerimiz Anadolu'nun kilitleridir. Kilit. Fatih dedemiz İstanbul'u fethedince o Çanakkale Boğazı'na muhakkak her Müslüman, her Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı gidip orayı gezmesi lazım. Dedemiz İstanbul'u fethedince Çanakkale Boğazı'nın en hakim tepesine bir kale yaptırmış. Ve oraya ne ismini vermiş biliyor musunuz? Niye ötüyor bu hocam ya? Böyle devamlı sesim ötüyor. Biraz azalt. Oraya ne ismini vermiş? Kilitbahir. Kilitbahir. Ne demek Kilitbahir? Bahir deniz demek. Kilit de zaten kilit. Denizin kilidi demiş. Fatih Sultan Mehmet dedemiz demiş ki burası Çanakkale Boğazı'nın burası denizin kilidi demiş.
Biz İstanbul'u aldık. İşte şimdi kaleyi de buraya kurduk, kilidi de kapattık. Ama bir gün gelir eğer bu kilit açılırsa İstanbul tekrar elden gider. Onun için bu kilide dikkat edin. Oraya kilit bahir diyoruz. Ve enteresandır muhterem kardeşlerim. Demek ki yani iman ile, aşk ile e, alınan e, yerler, feth, fethedilen yerler, bir de iman, aşk olunca o devam ediyor. Tam Çanakkale destanını yazarken bütün gemiler o Kilitbahir'e kadar geliyor. İngilizlerin, Fransızların yedi düvelin gemileri, hem de gemilerin isimleri ne biliyor musunuz? Irresistible, Independence. Yani irresistible ne demek yani? Hiçbir güç kuvvet bunu alt edemez. Tam o Kilitbahir'e geliyor, orada hepsini biz denize gömüyoruz. Oraya geçseydi işimiz yok. İşte biz onun için diyoruz İstanbul, Çanakkale Batı'nın kilididir. Sarıkamış, Sarıkamış'ta doksan bin, Çanakkale'de iki yüz elli bin şehit vermişiz. Ve buraları adeta biz etten duvar örerek, etten aynen Çanakkale'de de, burada da etten Mehmetçiğimiz duvar örerek Çanakkale geçilmez, Sarıkamış geçilmez, bu topraklar artık kimse, kimseye verilmez diye ecdadımız sıfırın altında, öyle değil mi? Allahu Ekber dağlarında sıfırın altında yirmi derece, yirmi beş derecede. Muhterem kardeşlerim, ben biraz önce burayla ilgili on beş dakikalık bir böyle çekim yaptık, böyle burayı tanıtalım diye. O on beş dakika içerisinde yani titremeye başladık. Mehmetçik dedelerimiz, Allah ruhlarını şad eylesin. Karın eksi yirmi beş derece, otuz derecede saatlerce, günlerce ve ayağında çarık, bazısında da yok. Ve bu toprakları bize emanet etmişler. Muhterem kardeşlerim. Şimdi biz bu topraklar üzerinde, yani Sarıkamış'ta, bu topraklarda olsun, Çanakkale'de gezerken bütün şehitlerimizin, o doksan binin, iki yüz elli binin nefesini insan hissediyor muhterem kardeşler. Her karışında, her karışında Mehmet'imizin, Mehmetçiğimizin, ecdadımızın kanı var, canı var, samimiyeti var, aşkı var, ihlası var. Onun için Akif'imiz diyor ya, bastığın yerleri toprak diyerek geçme tanı, düşün altında binlerce kefensiz yatanı. Öyle meşbu şehadet ki bu öksüz toprak, insan otları sıksa kan fışkıracak diyor.
Akif'imiz öyle diyor. Öyle meşbu-i şehadet ki bu öksüz toprak, oh bir otları sıksa insan kan fışkıracak. Meşbu-i şehadet ne demek? Yani şehadete, şehit kanına öyle doymuş ki bu toprak diyor. Elinden şöyle alıp da toprağı bir sıksan sanki şehitlerin kanı fışkıracak. Enbiya yurdu bu toprak, şuheda burcu bir yer, bir yıkık türbesinin üstüne Mevla titrer diyor. Ya enbiya yurdu bu toprak, şuheda burcu bu yer. İşte buraları anlatıyor. Peygamberler diyarı, evliyalar diyarı, öyle değil mi? Şüheda, şehitler diyarı. İnsan diyor alıp da bu öksüz toprak diyor. Bir de öksüz toprak. Muhterem kardeşlerim, yani Anadolu'da camilerde sadece imam ve muhtar kalmış. O da gelen şehitlerin cenazesini gömmek için ve muhtar kalmış. Onun dışında bütün herkes seferber olmuş. Öksüz kalmış. Toprak, ekinlerimiz, tarlalarımız biçilmez. Baba evlatsız, evlat babasız öksüz kalmış. Ve o insanlar bize bu vatanı hediye etmişler muhterem kardeşlerim. Bakınız, bizim tarihimizde muhterem kardeşlerim, Sarıkamış Destanı ve Çanakkale Destanı dönüm noktasıdır. Dönüm noktasıdır. Niye biliyor musunuz? Artık bu iki destandan sonra ehli küfür Haçlı zihniyeti bir karar almıştır. Demiştir ki bu milletle cephede asla savaşmayacağız artık. Yani muhterem kardeşlerim, bir ülkede on bin, yirmi bin insan, otuz bin insan vatan için e, can verse infial olur. Ama doksan bin şehit var. Her ana her baba feda olsun diyor. iki yüz elli bin şehit var. O zaman diyorlar bu milletle bundan sonra artık cephede savaşmayacağız. Çünkü ölüme gider, cennete gider gibi ölüme gidiyor. O zaman ne yapacağız? Öyleyse entrikalarla, hilelerle, birbirlerine düşürerek ve parçalayarak, tefrika çıkararak. Onun için Yüce Rabbimiz öyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. ve Rasul ve la tenaza'u fetefşelu ve tezhebe rihukum vasbiru innallaha ma'as sabirin. Allah'a itaat edin. Resulullah'a itaat edin. Sakın aranızda çekişmeyin. Çekişirseniz devletiniz gider. Ve tezhebe rihukum diyor. Rih. Rih ne demek biliyor musunuz? Hem rüzgar demek hem de güzel koku demek.
Birbirleriyle mücadele eden, çekişen milletlerin sinerjisi gider, enerjisi gider, güzel koku kalmaz o memlekette. Rüzgarı gider, hızı kesilir. Onun için Haçlı zihniyeti artık bu kararı almıştır. Ondan sonra hep böyle bütün İslam dünyasını ve bizi içerisine fitneler sokarak, mezhep kavgaları, bir takım işte millet kavgaları diyerek, onun için Akif'imiz hani milliyetin İslam idi, kavmiyet ne? Sarılıp sımsıkı dursaydın ha milliyetine diyor. Onun için millete ebikum İbrahim huve semmâkumul müslimin. Bakın Kur'an bize bunu söylüyor. Millete ebikum İbrahim huve semmâkumul müslimin. Sizin milletiniz Hazreti İbrahim'in milletindensiniz. Adınız da Müslüman. Soyadınız da şehit oğlu şehit. Dolayısıyla muhterem kardeşlerim, biz esas bize hediye edilen, ecdadımızın bize lütfettiği bu toprakların kıymetini biliyorsak, bilmek istiyorsak, ecdadımızın yadigarı olan bu toprakları onların ruhunu incitmeden kullanmak istiyorsak, öncelikle bu vatana sahip olacağız. Birlik beraberlik içerisinde bir taş üstüne bir taş daha koyarak bizden sonraki nesillere daha güzel bir şekilde vermeye çalışacağız. O zaman hem geçmişe karşı vazifemizi yapmış oluruz, hem ecdadımıza karşı vazifemizi yapmış oluruz, hem de torunlarımıza karşı, gelecek neslimize karşı vazifemizi yapmış oluruz. Burada ben inanıyorum ki bütün Türkiye'mizden, bütün İslam aleminden herkesin kalbi burada atıyor. Tabii bu pandemi nedeniyle böyle adeta biz milletimizi Anadolu'da temsil ediyoruz. Burada toplandınız, geldiniz buraya, hepinizden Allah razı olsun. Allah amelinizi, amelinizi kabul eylesin. Rabbim bu cennet vatanımızda, ezanların ülkesinde, minarelerin gölgesinde, şanlı bayrağımızın altında şehit kanlarıyla sulanmış, hala da sulanmaya devam eden bu mukaddes topraklarımızda ilelebet barış, huzur, kardeşlik içerisinde yaşamayı Cenab-ı Hak bizlere nasip eylesin. Muhterem kardeşlerim, burada yiğitliğin, kahramanlığın, kardeşliğin, birliğin, beraberliğin, vefanın, aşkın destanı yazılmış. Çünkü burada sadece e, Anadolu'dan insanlar gelmemiş. Burada şehitler sadece Anadolu'dan değil, Üsküp'ten, öyle değil mi? Kudüs'ten, öyle değil mi? Yani ta e, İslam diyarından bütün Mehmetçikler, adı Mehmet olan, Allah Resulü'nün e, ümmeti olan herkes gelmiş. Burada her birinin isimleri var, şehitlerimiz var.
Onun için bunun kıymetini bilmemiz lazım. Cenab-ı Hak bunun kıymetini bilmeyi, gelecek neslimize ve bütün insanlara daha güzel hizmet etmeyi cümlemize nasip eylesin.